Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size Turkcell'den günlük 2 GB nasıl yapılır onu göstereceğim. Lazım olan iki uygulama var ve iki isteğim var. Yani lazım olan şey var. Kim GB ister Turkcell uygulamaları. Bir kart numarası ve kartın içinde 1 lira olması gerekiyor. Bunun sayesinde günlük 2 GB alabilirsiniz. Hemen şuradan aşağı iniyoruz. Burada Turkcell boş yok kampanyası var. Ona bastığınız zaman direkt Turkcell'e yönlendirecek zaten. Bu arada 2 gündür kanala aralıksız video atıyoruz. Bu üçüncü video olacak. İzlenmeler güzel gidiyor. Bir göz atarsanız yararınız olur diye düşünüyorum. Buradan pasaj kısmına tıklıyorsunuz. Hemen kaydırın. Önünüze gelecek. İnternetim biraz ağır gibi. Niye gelmedi? Ha şurada. Şuna basıyorsunuz. 2 GB olması lazım ama 1 GB gösteriyor. Neden acaba? Evet, 2 GB. Bardağı takip ediyorsunuz. Evet, solda tıklıyorsunuz. Sizde böyle gözükmeyecek hiçbir şekilde. 1 TL onaylaması yapacaksınız. Bakın ben kartımı girmişim, ondan dolayı onaylama istemiyor. Ben girdim, onaylattım. 2 GB geldi. Ben şu an kanıtlayamıyorum ama denediğiniz zaman haklı olduğumu anlayacaksınız. Teşekkür edeceksiniz. Abone olacaksınız. Umarım olsanız sevinirim. Bu şekilde 2 dakikada hiç uzatmadan anlatmaya çalıştım. Deneyin. Kampanyadır, bedavadır. Hiçbir sıkıntısı yok. Güvenilirdir. Kendinize iyi bakın. İyi günler.